Merhaba herkese. Ee, bugün size üç büyük manşet vereceğim. Biraz beklentinizi yükselteyim. Ee, bu üç manşet belki de hepsi üzerine haftalarca, belki aylarca kafa yormamız gereken şeyler. Ben yoruyorum. Şimdi size böyle hepsini çözmüşüm gibi davranacağım ama e, çoğunu henüz çözebilmiş değilim. Umarım beraber çözeriz veya o çözme yolculuğuna geçeriz. E, bu manşetlere başlamadan önce, bu manşetler biraz sert manşetler. Önümüzdeki yirmi yıl, belki iki bin kırklara kadar on beş yıl, yirmi yıl, dünya nasıl bir dünya olacak? Ee, nasıl bir beklentimiz olmalı? Aslında biraz geleceği nasıl yönetmeliyiz tarafından. Hiç öyle olumsuz taraflardan bakmayacağım ama manşetlere tek başına baktığınız zaman biraz olumsuz hissedebilirsiniz ama çok daha olumlu, pozitif bir taraftan devam edeceğiz. Ee, bir de sizden ricam, bu manşetlerin üzerinden geçerken e, benim en azından hayat hikayemdeki bir tarafı e, aklınızdan çıkarmamanızı rica ederim. Ben lisenin ilk yıllarına kadar kekemeydim ve çok ciddi bir kekemelikten bahsediyoruz. Yani e, bayağı kendimi anlatamayacak, telefonda konuşamayacak bir durumdaydım ve şu an artık işte keynote speaker olarak işte buradayım vesaire. Hani birçok şey yapabiliyorum. Dolayısıyla hani en sonunda şey gibi bir yere bağlı. Ben bunu yaptıysam siz neler yaparsınız gibi bir tarafı da aklınızda hep tutmanızı isterim. Ee, ilk manşet hazırsanız. Torunlarınız yapay zekalarla evlenecekler. Ee, bu biraz sert bir konu, evet. Nasıl olur öyle şey, yapay zeka öyle bir şey mi, oraya gidecek miyiz vesaire gibi falan konuşabiliriz. Bunun üzerine çok tartışabiliriz ama bu evlenmek kısmını biraz açmak istiyorum. Ee, Harari'nin e, kitaplarında da yazdığı şöyle bir şey var. Biz aslında bilim kurguya ne kadar aşinasınız vesaire, hani e, orada hep işte cyborg diye bir şey vardır. Cyborg nedir aslında? İşte yarı insan, yarı robot. Hep bu tasvir edilir. İşte Terminatörleri izledik, Robocop'ları izledik, bir sürü şeyler izledik. İşte yarı insan, yarı robot. Bir işte kaza geçirir, işte Robocop işte bir şeye dönüşür vesaire. Ee, Burada şöyle bir egzersiz, bir düşünce egzersizi yapalım isterim. Bir insan dediğimiz bir varlık ne zaman bilim kurgudaki bu tarz cyborg diyebileceğimiz bir şeye dönüşmüş olur? Mesela bugün, şu an bugünün teknolojisiyle bir kalp kapakçığı taktığımız zaman, yapay bir kalp kapakçığı, buna başlamış oluyor muyuz? Veya bir beynimizde bir sorun oldu diyelim. Oradaki hücrelerden bazılarını yapay, şu an işte Neuralink vesaire bir sürü konuşuluyor. Onlardan biriyle değiştirdiğimiz zaman buna bir adım atmış oluyor muyuz? Veya bir uzvumuzu kaybettik diyelim. Bunun yerine bir işte yapay bir, şu an çok gelişti teknoloji, yapay bir bacak, yapay bir kol vesaire taktığımız zaman cyborg'a dönüşmüş oluyor muyuz? Veya dönüşmeye başlıyor muyuz? Veya bu bizi daha ileri bir noktaya olumlu anlamda teşvik ediyor olabilir mi? Veya şöyle bir şey, şu an gene bugünün koşullarında e, şu an özellikle işte genç diyebileceğimiz işte artık Z kuşağı, artık içerisinde alfa kuşağının da olduğu, işte ben bir Y jenerasyonuyum. İşte benden sonrakiler benim işte çalışma arkadaşlarım daha çok vesaire Z kuşağı ve şimdi yeni aslında ergenlikten çıkmak üzere olan arkadaşlarımız işte alfa kuşağı. Bu, bunlar pazarlama terimleri ama bütün dünyada hani bir şekilde kabul görüyor. Onlar kendilerine bir, işte eskiden ne vardı bizim zamanımızda, dövme yaptıralım mı yaptırmayalım mı işte gibi söylentiler, işte şeyler vardı. İşte küpe takalım mı takmayalım mı vesaire. Şimdi bunlar artık e, bugünün şartlarında daha estetik operasyonlar, daha işte toplum normlarına tırnak içinde uygun e, olmak için bazı şeyleri yapalım mı yapmayalım mı gibi bir noktada tartışılıyor. Peki bir düşünce jimnastiği diyelim. on sene sonra bizim, yirmi sene sonra bizim çocuklarımız, torunlarımız vesaire, benim arkadaşım yapay kol taktı, artık çok daha iyi yorulmadan yazıyor veya şunu çok daha iyi yapabiliyor, o taktı, biz de takmayalım mı dedikleri zaman buna nasıl yaklaşmalıyız? Buna nasıl cevap vermeliyiz demiyorum. Evet, hayır çok basit bir yaklaşım olacak çünkü, ama bu duruma nasıl yaklaşmalıyız? Yani o tırnak içinde cyborgluk, yapay zeka vesaire falan, biz nasıl bir şeye dönüşeceğiz ki? Çünkü Harari'nin kitabında şöyle bir varsayım var. Ee, ya cyborg gibi, yani çalışmayan veya yetersiz organlarımıza e, değiştirerek Veya işte supplement dediğimiz şu an her gün işte hepimiz işte muhtemelen çoğumuz kullanıyoruz. Artık diyorlar ki işte bilmiyorum ne kadar doğru, inanıp şey yapıyoruz. İşte yeterince D vitamini alamıyoruz. Şunu alamıyoruz, işte magnezyumlar var, bir şeyler var falan. Bunları almalısınız ki daha uzun yaşayasınız. İşte bu Brian Johnson'dı sanırım adı. İşte bu longevity, uzun yaşamla alakalı bir milyarder, daha doğrusu multimilyoner kendi üzerinde deneyler yapıyor ve yaşını bayağı geriye çekmiş. Dolayısıyla bu insanlar o cyborg tarafında değil ama farklı şekillerde aslında kendini daha uzun yaşamaya, yani yüz yılın, yüz yirmi yılın üzerinde yaşamaya insanlar kendilerini ilerletirken biz neye dönüşüyoruz? Dolayısıyla burada şu an bugüne göre torunlarınız yapay zeka ile evlenecek dediğimiz zaman çok tuhaf görünebilir ama on sene sonra bunun çok farklı varyasyonlarını konuşmak zorunda kalabiliriz. O yüzden şimdiden aslında bazı şeylerin nereye doğru gittiğini biraz böyle perspektif açısından en azından ortaya koymayı çok isterim. Birinci manşet buydu. İkinci manşet, son yıllarda çok fazla yaşadığımız ve yaşamaya devam edeceğimiz aslında savaşlar, isyanlar ve gizli koalisyonlar dönemine giriyoruz bütün dünyada. Savaşların zaten hani başladığını görmekte bir şey yok. Buna şey demiyorum bu arada, Üçüncü Dünya Savaşı başlıyor gibi bir yerden yaklaşmıyorum asla ama e, çatışmaların çok yükseleceği bir döneme ve aslında Fransız ihtilaline e, o dönemleri hani okumuş olanlar bilirler, o döneme yakın bir döneme yaklaşıyoruz gibi gözlemliyorum. E, bütün dünyada işte Hindistan, Pakistan bir şey, Amerika, Çin başka bir şey, işte Çin, Tayvan başka bir şey, ee, orada farklı işte Doğu Akdeniz'de başka şeyler oluyor. Zaten İsrail, Gazze, bir sürü bir sürü bir sürü farklı yerlerde, işte Orta Doğu zaten uzun zamandır öyle. Rusya, Ukrayna keza ve bunların e, artmaya başlayabileceği ve o artmaya başladığı dönemde de insanların birey olarak bütün dünyada e, isyan derken illa bütün dünya karışacak gibi bir noktada da değilim ama en azından nasıl bir şeye gidiyor olduğumuzu, yani bu tarafta da işte dediğim gibi o Fransız İhtilali dönemi vesaire oralar çok e, önemli. Tarih çok önemli aslında burada. Bazen tarih tekerrür ediyor gerçekten ve biz bu döneme hazır mıyız gerçekten veya böyle bir döneme giderken neler yapmalıyız, ne yapmalıyız insanlarla, çünkü Asla empati kurmadığımız bir döneme girdik. Yani yapay zekanın bir yandan da olumsuz tarafı işte zaten bilgisayara, telefonlara gömülmüş durumdayız. Bir de yapay zekaya soruyoruz her şeyi. Ee, en azından hani benim etrafımda biraz öyle olmaya başladı. İyice bireyselleşiyoruz ve hani insanların gözünün içine bakmadığımız, yeteri kadar empati kurmadığımız bir döneme giriyoruz ve bu her geçen gün teknoloji sayesinde ve yüzünden daha da artıyor. Ve dolayısıyla biz bu dönemde, e, bu önümüzdeki bu dönemde insanlara daha fazla empati duyabilecek miyiz? Daha fazla onların gözünün içine bakıp onları anlamakla gerçekten uğraşabilecek miyiz? Ee, benim biraz korkum buralarda. Yani sanki bunu tamamen bırakacakmışız gibi böyle bazen e, bir hezeyana uğruyorum diyeyim. Ve hani bu taraf gerçekten o yüzden e, üzerine çok belki çalışmamız bak ama bu tabii ki yani şöyle şöyle bir taraftan bahsetmiyorum. Eyvah dünyada bunlar oluyor. Her böyle dönem kendi e, kahramanlarını çıkartır, kendi farklı e, fırsatları içinde barındırır. Bu hem maddi anlamda, ekonomik anlamda e, hem de manevi anlamda olabilir. Dolayısıyla ben bunların hiçbirine bu tarz olumsuz bir perspektiften bak, bakmıyorum. Sadece e, buraya bir aslında ışık tutmaya çalışıyorum. Çünkü bu ışığı tut, yani farkındalık ya her şey aslında. Farkındalıkla başlıyor her şey. Kenan Hocam önceki e, konuşmasında çok güzel bahsetti. Bizim aslında çok kadim bir, bu toprakların da çok bildiği bir şey var ama üzerine hiç belki de uğraşmıyoruz. Kendini bilmek. Kendini bilmek o kadar popüler ve aslında işte Instagram'da bir tane post, işte kendini bil, arkasında bir tane müzik, onu görüyoruz sadece ama gerçekten kendi üzerimizde kendimiz için uğraşıyor muyuz gerçekten? Kendimizle uğraşıyor muyuz? Bu ne demek? Yani gerçekten istediğimiz bir şey var mı? Bu şöyle de olabilir. Yani kendini bilmeye nereden başlarız? Bir işte ücretsiz şeyler var. Kişilik envanter testleri var. O olabilir. Meraklıysanız astroloji olabilir. Yani her şey bazen tukaka yapılıyor ama işte veya tasavvufi, dini bir taraftan olabilir. Ee, günün sonunda aslında kendimizi bilmek için biraz çaba harcarsak, sonrasında bu dönemler geldiği zaman bu dönemlere karşı nasıl cevap vermeliyiz veya bu dönemler karşısında o kadar da şaşırmayız gibi bir e, noktadan bakıyorum. Üçüncüsü de e, Üçüncü manşet daha doğrusu. Ee, biraz daha maddi tarafta neler yapabileceğimizle alakalı. Çünkü önümüzdeki dönemde, yani her bu dönemde de şu an bütün dünya, işte bütün dünyada enflasyon var vesaire, bir sürü işte son günlerde yatırım araçları değişiyor, işte bitcoinler, işte altın farklı bir düzeyde vesaire, bir sürü şey konuşuyoruz ediyoruz ama e, üçüncü tarafta şöyle bir şey. Ben e, bir yandan da kendi e, kariyer yolculuğumdan şöyle bir örnek verebilirim. on beş yirmi seneye yaklaşıyor herhalde, yirmi sene önce e, Facebook daha ilk çıktığı zamanlar e, markalara, büyük büyük markalara, yani işte bunun içinde telekom da var, aklınıza gelebilecek işte hızlı tüketim ürünleri vesaire de var. Facebook'ta sayfa açmayının önemini anlatıyorduk. Şu an Facebook'u bile artık hani çok kullanmıyorken işte Instagram çıktı, TikTok çıktı vesaire falan. O dönem herkes şey diyordu. Ee, yani işte sosyal medya geldi, artık hepimiz rahat rahat işte konuştuğumuzu anlatabileceğiz. İşte özgürlük vesaire falan, ama tam tersi de oldu farkındaysanız. İşte bu Arap Baharı vesaire ve hani daha şu an sosyal medya dediğimiz zaman aslında daha yönetilen ve çok da hani bütün dünyada çok da böyle hani özgürlükle özdeşleştirilemeyen, sosyal medyanın sosyali gitti, medyası kaldı aslında. Ve dolayısıyla e, böyle bir dönemden de geçtim ve şu an aslında içinde bulunduğumuz dönem buna çok benziyor yapay zeka ile. Yine yapay zekaya deniyor ki sen yapay zeka çok iyisin. Bir yapay zeka çok iyiciler var. Bir de yapay zeka çok kötücüler var. İkisi de değil. Yani sosyal medyayı biz ne için kullandık? Sosyal medyayı içerik üreterek, şimdi bir sürü işte şu an bu bugün itibariyle, bu yıl itibariyle en popüler mesleklerden biri işte e, YouTuber'lık, influencer'lık vesaire ve herkes bunu çok kolay bir şey gibi sanıyor. Ama bir yandan da şu an herkese bir imkan versek, on sene önceye gitsek, e, herkes bir Instagram hesabı, bir, bir YouTube hesabı açıp da bir şey yapmak isteyebilir. Çünkü daha önce böyle bir şey vardı. Ben size bugün üçüncü manşette önümüzdeki on yılın içerik üreticiliğinin ne olduğunu anlatacağım. Yaparsanız o dönem, bu her yaş için geçerli. Eğer bunu yaparsanız o noktaya geliriz. Üçüncü şey, üçüncü manşet, içerik, yeni içerik üreticiliği, yapay zeka destekli şirketler kurmak. Biz artık gün, şu an bir Instagram içeriği üretmek ne kadar? Bir şu an bir fotoğraf çekiyorsunuz, paylaşa basıyorsunuz. Hadi altına da birkaç metin yazdık, paylaşa bastık, yolladık. yedi saniye olsun.
Birkaç dakikada şirketler kurup operasyona başlayabileceğinden bahsediyorum. Şu an aramızda hani şirket sahipleri de veya işte etrafında olanlar da var. Bir şirketi kurmak, vergi dairesine git, işte bilmem neyi yap, banka hesabını aç vesaire falan. Bunların bir Instagram postu atmak kadar kolay olacağı bir dünyadan bahsediyorum. Buna hazır mıyız? Veya buna hazır olmak için gereken şeyleri yapmaya var mıyız? Gerçekten önümüzdeki on yıl bir, yani içerik üreticiliği gene kalacak. İçerik üreticiliği kesinlikle bunun bir kolu olacak hatta, ama çok hızlı, hemen, yani şu an bir şirket kurmak için neler gerekli? Şu an işte ChatGPT'dir, Gemini'dir vesaire bir sürü yapay zeka programı var. Bunları kullanmak için aslında çoğu da ücretsiz kullanabiliyoruz. Bunların ücretli farklı, hiçbir şekilde tabii ki reklam değil ama farklı herhangi bir yapay zeka şu an e, bir asistan gibi benim yapay zeka asistan gibi benim maillerime cevap veren bir asistanım var bugün. E, ayda on dolar falan galiba. Şu an bir asistan almaya kalksak maaşlı, ücretli olarak ne kadar olduğunu siz düşünün. Bu aslında şunu bir yandan ortaya koyuyor. Bir kişi şu an işte OpenAI'ın e, C E O'su Sam Altman kendi aralarında şöyle bir e, konuşma çevirdiklerini söyledi. Bakalım ilk tek kişilik milyar dolarlık şirket ne zaman çıkacak? Şu an dünya bunu bekliyor. Tek kişilik milyar dolarlık bir şirket. Ve bu nasıl olacak? Tabii ki yapay zeka. Bu arada bu da hani işte kod bilmemiz lazım vesaire gibi bir dünyadan bahsetmiyoruz. Yapay zeka, doğru yapay zeka araçlarına ben şöyle bir şirket kuracağım. Şöyle bir fikrim var. Bununla alakalı bir pazar araştırması yap dediğiniz zaman bile şu an Türkiye'deki ve dünyadaki farklı pazarlardaki pazar araştırmasını da yapıyor. Onun üzerine benim kimlere ihtiyacım var? Bir işte finans direktörü, bir insan kaynakları direktörü ama insan kaynakları direktörü yapay zekayı aslında işe alacak. Gibi gibi. Şu an aslında sekiz on kişilik bir ekibi sadece yapay zekayla yüzde yüz çok sistemli ve çok iyi çalışan bir durumda değiliz bugün itibariyle. Ama bu olmayacağı anlamına gel- gelmiyor. Aslında ben bugün size bir altın bilezik vermeye çalışıyorum. on sene önce bir içerik üreticisi şu anın hepimiz on sene önce keşke başlasaydık içerik üretmeye diyeceğimiz nokta şimdi bugün. Bugün biz artık o şirketleri nasıl kurarız? Yani şu an şeye başlasak biz o şirketi nasıl... Bu arada illa kendi şirketimizi kurmak zorunda değiliz. Çalıştığımız şirkette de beş kişilik bir sistem kurup o sistemi de oraya entegre edebiliriz. İlla yani şey yapmak zorunda değiliz. İlla bir vergi mükellefi olmak zorunda değiliz o anlamda. Bir iş insanı olmak zorunda değiliz ama bunu birçok şeye aslında bunun e, kar amacı gütmeyen kurumlar olarak organizasyonlar kullanabilir. Yani o kadar farklı yerleri var ki. Dolayısıyla içerik üretmek önümüzdeki on yılda belki, yani şu an üç tane farklı manşetten bahsettim ama önümüzdeki günlerin biraz nasıl olduğunu bilerek, o farkında olarak ve kendimizi bilerek, kendimiz üzerine aslında biraz çalışarak ve benim en başta söylediğim aslında hani lise yıllarında kekemeyken şu an aslında bu konuşmayı yapabiliyor olmamdan da biraz belki ilham alarak önümüzdeki yılları çok güzel geçirmemiz ümidiyle. Teşekkürler.